Şaka mı yapıyorsun?
Bu ne şimdi?
Ne oldu lan buraya? Ha? Ya. O geri zekalı yaptı değil mi bunu?
Ha ne bileyim, bana mı soruyorsun?
O yaptı değil mi? O şerefsiz yaptı değil mi?
Sakin olsana sen bir.
Ne sakin olayım? Baksana! Ha? Kim o lan? Kim o? Kim o? Söyle kim o? Ben onun... Bu ne lan? Şaka mı yapıyor? Ha? Lan... Bu. Oydu. Nerede yaşıyor ha? Söyle. Evi nerede?
Kerem bilmiyorum.
Barış nasıl bilmiyorsun? Evi nerede? Söylesene!
Ya ne yapacaksın? Sen de gidip evin ortasına...
Sen bir yapmayacaksın madem. Çocuğu nerede yaşıyor? Söyle.
Bilmiyorum Kerem.
Nasıl? Tamam. Sen burada kal, ben onu bulacağım.
Ya gel bir şuraya. Bir dur, sakin ol.
Bak sen burada kalabilirsin. Ben...
Ya tamam bir dur. Bak aklıma bir şey geldi benim.
Ne geldi ne?
Şimdi gitmeyeceğiz, yarın.
Sen manyak mısın? Şimdi gitmeyecek miyiz? Neden bekliyoruz ha?
Çünkü kardeşim, intikam soğuk yenen bir yemektir.
Gel.
Plakanın kime ait olduğunu buldum Ahmet Bey.
Aferin Ufuk. Bundan sonrasını bana bırak.
Peki efendim.
İyi geceler. Teşekkürler. Melis. Sağ ol.
Anne. Hı. Şuna baksana.
Ay hayır Zeynep, hayatta olmaz. Hayır.
Ya ama şuna bir bak, çok tatlı ya. Bir bak şuna.
Zeynep olmaz dedim, hayır.
Neden?
Sen biliyorsun nedenini.
Ama vallahi ben bakacağım ya. Sen hiçbir şey dokunmayacaksın, inan olsun.
Zeynep istemiyorum, hadi götür hayvanı nereden aldıysan bırak ya. İstemiyorum kedi medi ben evde.
Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Ha?
Anlıyorum Sezen'cim de hadi annem başka kapıya hadi.
Gel gidelim, bizi burada istemiyorlar. Ben annemi kandıracağım, sen merak etme, tamam mı?
Alo. Ne oldu, ne yaptın? Bulamadım. Tamam. Tamam, kapatıyorum, hadi bay. Alo. Ne oldu? <sighs> Peki tamam. Yani bulursanız haber verin, tamam mı?
Evdesin değil mi?
Evet, yatıyorum şimdi. Yarın konuşuruz. Güzel. Tamam, güzel. Tamam, sen şimdi yolla. Aynen.
Günaydın.
Günaydın Ahmet Bey.
Kerem kalktı mı Nurgül?
Çıktı efendim. Afiyet olsun.
Peki.
Cenaze bugün. Ben mecburen gideceğim. Sen de gelirsin herhalde.
Hayır gelmeyeceğim Sevim.
Neden? Yakın değil miydiniz? Umarım bu konu burada kapanmıştır Ahmet. Ve bir daha da asla açılmaz. Sorup duruyorum, hiçbir şey söylemiyorsun. Eğer bunun altından bir şey çıkarsa, birlikte ne yaptınız bilmiyorum. Ama eğer çıkarsa seni asla affetmem.
Sen kendine fazla güvenmiyor musun? Bu adam konuşursa başıma neler gelir diye hiç endişe etmiyor musun? Ben senin yerinde olsam çok endişe ederdim doğrusu.
Sen beni uyaramazsın. Ben seni uyarırım. Bu da sana ilk ve son uyarım. Sakın bir daha altında kalacağın şeyler söyleme.
Beni hafife alıyorsunuz Ahmet Bey. Kendimi güvenceye almadan konuştuğumu gördünüz mü hiç?
Nurgül.
Buyurun Ahmet Bey.
Arabamı hazırlasınlar.
Peki efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.